Aha başladı. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl nah çekilir, yani nasıl güzel nah çekilir onu öğreteceğim. Ananı sikeyim. Pardon. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, ilk öncelikle elinizin şu kısmıyla veya solaksanız şu kısmıyla elinizi yani şuraya getireceksiniz. Nah çekebilmek için burası önemli bir kısım. Sonra arkadaşlar şu kısmı eğer daha yüksek bir ses çıkmasını istiyorsanız yalamanız gerekiyor. Ama yalamayın, yani şöyle yapmanız gerekiyor. Biz silelim tabii ki de. Yani şöyle, bu arada boyun ne, neyse farklı efekt kullanırız bir dahaki seferde. Şöyle bak. Şu. Gördünüz zaten sesi. Bir daha yapalım isterseniz. Bir de yalayarak deneyelim. Yalayarak fazla iyi olmuyor. Ben bunu öğrendim arkadaşlar. Ee, size de birazcık göt oldum. Kusura bakmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Bye.